gibi değil ki burası inan çok soğuk Susmayı öğrendi yazık içimdeki iki çocuk Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk Film gibi değil mi halim daha da ne olsun gidecek gibi değil Bu zalim görüyorsun tam çıkış yolunu buldum kaçarım derken Geçmişten biri gelip tutar biliyorsun Ay geri gelse de bir görse babam bu kırgın çiçekler dönmüş Hayat her şey gibi değil ki Burası inan çok soğuk Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk Kalbimin yerini aldı kocaman bir uyuk Film gibi değil mi halim daha da ne olsun gidecek gibi değil Bu zalim görüyorsun tam çıkış yolunu buldum kaçarım Kim Geçmişten biri gelip tutar biliyorsun Aaaa geri gelse de bir görse babam bu kırgın çiçekte dönmüş Hayat her şey talan Se babam kırkın çiçeklere dönmüş Hayat herkes yalan